Hazırsak şov başlasın o zaman. Oğlum gerçekten arada bir izlenme için şu yaptığım hareketlere bak diye isim geliyor. Aç.
İzlenme için yaptığı şeylere bakar mısın ya?
Bir dakika. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Şey öncesinde dur, Zehra bizi duyabilecek mi?
Duyuyorum şu an.
Yani şu anda duyuyor ama kamerada çok yanlış bir...
Absürt duruyor kulaklık.
çok, Evet, kulağım böyle şöyle dursam...
Yani şey değil mi?
Evil. Fatih konuşsana bir.
Alo.
Geliyor. Oğlum kulaklığım kırıldı.
Al kırdım kırdım.
Oğlum ben bu kulaklığa yedi bin lira para verdim lan. Alo.
Şu dünyada ne enayiler var.
<laughs>
Kimsiniz ya, ben hatırlamıyorum da.
Bu kimin editi? Bu şeyin editi mi? Alihan'ın editi mi yoksa bunu Yasin Erkan mı yapmış? <laughs> Bu Alihan'ın editi. Bu Alihan'ın başının altından çıkmıştır diye düşünüyorum ben. Alihan değil mi? Ulan tövbe. Alo.
Şu dünyada ne enayiler var. Öğren kızım.
Kimsiniz ya, ben hatırlamıyorum da. Ne zaman ekledim bunu?
İnsanız abi.
Biz de orus.
Belki öylesin.
Seni s**. Aa bir dakika lan, bu, bu nasıl yani? Bir dakika, jiroskop, lobide jiroskop mu var a**ına koyayım?
Gerzek.
Gerzek mi?
Hoş geldin yavrum.
Bu kim a**ına koyayım ya?
Ee, Canan burada. Canancığım.
Merhaba, merhaba.
Sen
Bu, bu videoda gülmeyeceğim, merak etmeyin.
Abi. Gülme lan gülme.
Arkadaşlar geçen günkü yeni desenler, işte yeni skinler falan videosu attım ya. Oraya birisi şey yazdı. Hatta şu an ekrana getiriyorum. Bu videoda bu avuktan daha kötü bir şey varsa o da Canan'ın gülüşüdür. <laughs> Yani bu üçlü arasından birisinin gülüşüne laf edilecekse, hatta bu dünyadaki insanlar arasından birisinin gülüşüne laf edilecekse o ben olmalıyım zaten ama...
Oha! Oha! Aynısı lan, aynısı, aynısı.
O ben olmalıyım zaten ama...
Red zone var. Ulan red zone'a düşüyormuş. Ben nasıl öldüm? Yani red zone düşmedi bana. E, red zone burada gösteriyor. Biraz önce benim üstümdeydi, bitti de ne oldu ya? Abi ne oldu?
Ana!
Bunun şöyle, şöyle çok uzi gider. Bak ben size stil uzmanı olarak söylüyorum kardeşim. Bu çanta biraz bu sete olmadı. ama Ama
Abi bunun çantası belli.
Aa, Firavun süper oldu.
Firavun süper oldu. Altın bir tavan var mı?
Ha, o da
Ay, vektör de olur ama ha. Tamam, kıçını da tavayla kapatıyoruz. Tam oldu abi. Bence on numara beş yıldız oldu.
Okay. An ananı para in den Jeans. Muko macht den Beat und das ballert in den Streams.
Can yok, can yok. Ya oğlum bir şey söyleyeceğim. Kit bulmak bu kadar zor değil ya.
Beş. Ben böyle aşağılamadım aslında, yeter ya.
Ama oyna, oyna hadi.
Neydi a**ına koyayım? Ya ne ne yapıyorsun a**ına koyayım ya? Dikkatimi dağıtıyorsun. Ananı s**eyim, küfremeye başladım. Oy oğlum çok güzel kar yağıyor lan. Shit, vallahi karı yakaladım.
Yeter be kardeşim ya.
Aa bak mikrofona bak. Ne?
Aa abi.
Ne?
Murat'a sokmaya şey geldi.
Oğlum benden esinlendiler, oyuna getirdim.
Onu duyup getirmişler.
Harbiden oğlum tam da Murat, tam da Murat'a sokma. Arkadaşlar Murat'a artık bunu değil de o Murat kardeşimize artık ner nerelerdedir. Hala izleyicim mi bilmiyorum o günden sonra Murat bu arada ama. Bak bu Murat. Bu Murat sana var ya çocuk. Murat s**t lan buradan. Çık gelme bir daha, ağzına sıçarım seni görürsem. Yürü git lan. Gerçekten sana o gün mikrofonu sokmak istememiştim ama çok sinirliydim.
Bakın varınızı yoğunuzu basın, bu seti alın.
Keşke benim de
Pişman olursunuz, çok güzel.
Param olsa ben de alsam.
Aga be, Karakin. Kara, Karakin ama Karakaut oldu şimdi. Yani.
Ya.
Abi kara, Karakin Yağmura kin yok.
Ney?
Ne dedi
yani.
O? Abi kara, Karakin Yağmura kin yok.
Kar, akin, yağmura kin yok.
Nasıl ya? Ben anlamadım halinde abi.
Kar, hani kar yağıyor ya.
Evet.
Kar a kin. Hani şey.
Ama hayır, Şimdi anladım abi.
kar a. Allah seni kahretmesin. Emir gene yaptığı yapacağını.
Yani.
Ben anlamadım.
Abi kara, Karakin Yağmura kin yok.
Bu ne?
Ka- Kar, Karakin abi yağmur kin yani kin yok ya.
Ne?
Birazcık bu oyunu sert oynamıyor musun sence diye soruyorlar bana. Ben de diyorum ki sert benim göbek adım. Arkasına bakma. Bu şarkı, bu şarkı da nereden aklıma geldi ne bileyim. İki kişiymiş ya. İki kişiymiş ya.
Ağlama hadi oyna.
Ne yapıyorsun ama? Ananı sike.
Al çocuk. Ulan Batu nasıl başardın bunu ya?
Allah aşkına söylemeyin kimseye.
Bak çok iyisin ha.
Mumi bak, Mumi, anne,
Anne, annemin seti.
Anne demek.
Annemin annemizin seti nasıl oluyor?
Belan ha yavşak.
Mum ya.
Oğlum mami ama o zaman bir dakika, İngilizce'deki mami mami mi direkt yani?
Oyla oyla.
Ha, mommy.
Hayır, annenin dışarı yanlış oluyor. <laughs> Nasıl diyeceğim?
Annenizin setini çıkartıyor. Yeni set annenin seti.
Ne yapıyorsun lan? <laughs> Çok farklı bir yere bağladık, bir dakika.
Samet Özdel'e bakıyorum hala yazmamış.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Ben çökertmişim birader. Çökertme kebabı yapmışım.
Ne alakası?
Ne alaka canım? Diyetteyim ya. Artık benden bu kadar. Bir Big Mac gömeceğim bu arada. Çok istedi canım. Kendinize iyi bakın.
Aha, gördüm seni.
Oğlum gerçekten şuna iki gün dayandım. Vallahi gerçekten çok güzel de Big Mac'i gömdüm arkadaşlar orada.
Afiyet olsun abi.
Eyvallah abi.
Ufak bir pikle.
Oy, güzel vurdu lan adam.
Bu arada.
Nere? Nere? Silah var orada.
Beni dinler misin?
Silah var orada. E ne?
Sadece bir saniye. Niye bu kadar tatlısın?
Bismillahirrahmanirrahim. Haşa ne oluyor lan?
Oğlum ben aynı sesi yapabiliyorum. Acaba oradaki Serdar ben miyim?
Ananı.
Yeter yeter yeter. Niye küfür ediyorsun lan? Ne niye küfür ediyorsun ya?
Yeter yeter.
Bu altta yazan karakter aynı bunu yapıyor yani.
Ha, Megumi Fushiro.
Ha, o bak şimdi şunu yapıyor mesela.
Megumi Fushiguro.
<laughs> Şey diyor zaten bak, yasaklı teknik diyor.
Yapma yanar.
Teknikse niye yapıyor oğlum? <laughs> Ban yiyecek.
Al işte. İğrenç.
Baba bak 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 bak.
Ölecek değil mi? Iy!
O ne lan?
Samina mina e e vaka vaka e e Samina mina sandariba Discover a a Samina mina e e vaka vaka e e Samina mina sandariba ananın a. Alihan bu arada benim sesim orada hafif bir sansürle kardeşim. Niye? Çünkü Shakira'dan daha iyi söylediğim için telif gerçekten yiyebilirim yani. O yüzden sen şey.
Ya hadi biz.
Ben direkt ben direkt kombinimi yapıyorum bu arada.
Oğlum iyi parlıyor lan.
Bu arada güzel. Güzel.
Abi altın yıldız üstün ay.
Ya, hadi biz.
Asmadık bu bayrakları.
Uy, aa, aynen aynen abi.
Bu videoda bayağı eğlendim lan. Bu video çok iyiymiş.
Bayağı güzeldi.
Ve bayağı iyi eğlendim. Bu video güzeldi yani. Ay. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Allah'ım YouTube ekmek çıktı.